Arkadaşlar bugün görüp göremeyeceğiniz en tuhaf seed'e giriyoruz. Gerçekten ama gerçekten diğer seed'leri unutun. Esrarengiz kasaba seed'inde esrarengiz bir köy buluyoruz. Bu köyün gizemlerini saymakla bitmiyor hacı, tamam mı? Sakin ol, sakin ol. Biliyorum enteresan seed'leri çok seviyorsunuz ama bugün gireceğimiz seed bu kadar garip olabilir mi abi? Bütün gizemlerini araştırdım. Sizin için 3-4 saatimi ayırıp bu seed'e, sadece bu seed'e bütün böyle bayağı bir araştırma yaptım hacı. Şimdi videoyu baştan sona kadar çok dikkatli izleyin. Gizemleri göreceğiniz şeylere gözleriniz inanamayacak. Gerçekten bayağı bir ilginç seed. Köye giriyorsunuz, farklı farklı oyunlar var. Ben bunu 1-2 saat boyunca araştırdım. Oradan buradan soruşturdum. Bir şekilde arkadaşlarıma sordum. Nihayetinde köyün gizemini çözdük arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte giriyoruz. Hadi uzatmadan girelim ve videoyu kaydırıp like atmayı unutmayın. Bu videoya sağlam bir like bekliyor. Şöyle bak. Güzelce bir like atın, tamam mı? Bak elinizi şöyle götürün, pamuk gibi. Pamuk eller cebe diyorlar yani. Pamuk eller like'a. Böyle like attın ya acı, sıkı durun. Sonraki video efsane bir video olacak. Hem de Brawl Stars seed'inde dünyada yani hiçbir şekilde çekilmemiş bir seed. Yine bir garip olay var. Ama bu seed'de de garip olaylar dönüyor. Hadi hiç uzatmadan seed'imize girelim. Hem de bizim tarzımızda. Kardeşlerim buraya sadece esrarengiz kasaba yazıyorsunuz. Büyük harflerle başlıyorsunuz. Dünyamızı oluşturabiliriz. Bakın baştan sonuna kadar çok dikkatli izleyin. Hadi hazırsanız dünyamızı oluşturalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ben seed'e girdim. Bak sohbeti aç diyor. Gördüğünüz gibi yani dünyayı yeni başlattıysanız sohbeti aç falan diye sol üst köşede yazar. Dikkatimi çeken ilk şeylerden birisi şu iki blok kendi kendine nasıl kırılmış. Diğeri de elmas nasıl oluşuyor dünya. Bir dakika. Elmasın yönü köyü gösteriyor. Ve burada bir tabela var. Gidiyoruz. Ne yazıyor abi burada? Ne yaptığımı gördün mü? Nasıl ne yaptığımı gördün mü? Bir dakika, kim söylüyor şimdi bunu? Arkadaşlar esrarengiz kasaba seed'ine girdim. Ben bu daha önce bu tabelaları görmedim. Hani bir olaylar olduğunu biliyorum ama yeniden başlattığımda seed'i tabelalar çıktı. Bu ne demek istiyor yani? Bir dakika, şu çukuru da biliyorum. O çukurun da olayı var. Hepsini merak etmeyin. Baştan sona kadar anlatacağım. Fakat bu tabelayı ben ilk defa görüyorum ve bu tabela niye böyle farklı? Ne yaptığımı gördün mü? Bakalım. Elmasları verdi bana. Elmasları da ilk defa görüyorum. Orada bir tabela daha var arkadaşlar. Gidelim bakalım. Allah Allah ya. Bu arada köy bu şekilde arkadaşlar. Yani sizler de seed oluşturduğunuz zaman içinden geçilmiş bir vaziyette görüyorsunuz. Ne diyor burada? Daha yeni başlıyorum Doğan. Oğlum bir saniye, tabelalar yoktu benim girdiğimde. Hadi hayırlısı. <laughs> Bak video başlar başlamaz tam da videoya da denk geldi ha. Bir dakika, şu köyü de soralım. Bu köyleri teker teker açıyorsunuz arkadaşlar. Birisi büyücü oluyor. Biliyorsunuz Minecraft'ta büyücüler yok. Ana köylüyle takas edemiyorum. Neyse şimdi olaylar burada bitmiyor arkadaşlar. Bütün evi araştırın. Bir evin altında gizli geçit olacak. Hangi evde bilmiyorum. Şu an unuttum ama sizlerle birlikte araştıralım. Niyetim çarpışmak değil, düşürmek değil, büyü arayıp büyü bozmak değil. Burada değildi galiba. Şu tarz evlerde olmuyordu galiba. Videoyu baştan sona kadar çok dikkatli izleyin. Olur da gözünden bir şey kaçarsa, duyamadım sesler olursa yorumlar kısmına yazın. Tamam mı? Şu tarafa doğru gidelim hacı. Gidiyoruz bakalım ne tarz olaylar bizim karşımıza çıkacak. O ne abi? Bak burada bir şey patlamış belli.
Burada Wither gülü. Çok garip. Kendi kendine oluşan Wither'lar. Ne bileyim, çok enteresan değil mi? Bu domuz da bir yere fokuslanmış. Arkada golem var. Ne cacık dönüyor lan, bir dakika izleyelim şunları. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Bu arada golemin arkasında bir çim bloğu kırıldı. 5 saniye geri alın. Sizler de göreceksiniz. Bu golem benim yanıma doğru geliyor. Değil mi? Harbi lan. Bir şey diyeceğim, ben köylülere zarar vermedim ki. Oğlum golem yanıma geliyor. Dur kaçalım şuradan hafiften hafiften. Olay şurada başlıyor arkadaşlar. Burada falan domuza odaklanın. Sadece domuza odaklanın net. Golem nerede? Ha, golem oradaymış. Domuzun hareketlerine bak abi. Domuz sanki bir şey görmüş orada. Bir dakika, o tarafa doğru gidelim. Bir şey yok. Oğlum domuzun amacı ne? Neyse tamam, domuza pek odaklanmayalım bu sefer. İlerilere doğru gidelim. Bir evin altında. Oha! Koyunun kafası koptu az önce arkadaşlar. Lan! Yemin ederim koyunun kafası kopuyor. Çim yerken. Bakın. Bir daha yemesini bekleyelim. Umarım yer. Hadi abi. Yesene lan. Arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Ben mi yanlış gördüm lan? Yesene lan gerizekalı. Oğlum yemiyor. Blaze sesi geldi bu arada. Blaze ne alaka lan? Dur be, vuralım belki yer. Ha, vurduk. Yesene gerizekalı, ne bakıyorsun bana? Oğlum utandı, <laughs> yemiyor bu sefer. Aha yemin et. Bir dakika ya. Arkadaşlar Minecraft'ın gelen güncellemesini bilmiyorum ama koyun kafası bu kadar aşağıda olmaması gerek. Benim bildiğim kadarıyla böyle değildi. Neyse diğer evlere gidelim bakalım. Bir evde, bu evde değil, bu evde değil ama bu tarz evlerde yosun ev. Aa burada yosun kapmış evlerde mahzenin altına iniyorsunuz abi. Burada mı? Burada değil. İki tane elmasımız var. Bu elmas kendi kendine geldi bu arada. Burayı kim açtı? Tamam ben açmışım. Sıkıntı yok. Burada bir tane köylü. Burada değil dediğim gibi. Ne tarafta ya? Tam olarak bilmiyorum yerini ama bugün sizlerle birlikte çok esrarengiz. Yani videonun başında gerçekten abartmış olabilirim ama abarttığım kadarıyla var abi. Esrarengiz o piyasaya çıkacağız ama mahzenin altında o abi. Şu tarafa doğru gidelim. O tabelayı görmüştük zaten. Bakın nasıl yarılmış, görüyor musun? Bir şeyi patlatmış belli yani. Minecraft'ın hatası değil. Bu tarz köylere girdiğiniz zaman Minecraft'ta bazen böyle köyler olabiliyor ama Minecraft'ın hatası değil arkadaşlar kesinlikle. Bir dakika abi, şeyleri, elmasları bulduğumuz yere doğru gidelim baştan. Bakalım tuhaf bir olay bizi karşılayacak mı? Bu tarafta bulmuştuk elması. Bunu bırakalım abi. Şuraya bir bırakalım. Bıraktık değil mi? Bıraktık. Anam geri aldık. Neyse alalım ya abi, çok önemli değil. Bir tane çiçek görüyoruz. Bir tane de şurada inek görüyoruz. Ne demek istiyor bak. Bir çiçek bir inek. Vuralım. Ne yapacak bakalım. Tepkisi ne olacak? İneğe.
Ama Allah belanı. Bak bu da alev topu fırlatıyor. Bekliyordum zaten bu tarz paranormal olan seedlerde alev topu fırlatıyor arkadaşlar. İnekler bildiğiniz üzere. Niyetimi çarpışmak değil, dövüşmek değil, büyü arayıp büyü bozmak değil. Allah'ın izniyle bu seed'e girdim. Allah'ın izniyle bu seed'den çıkacağım. Şu evlere bakalım, hani uzaklara doğru gidiyoruz ama belki de bu dibimizde bir yerde. Zombi sesi var. Yemin ederim size zombi sesi duydum. Niye bu kadar çok şaşırdım? Çünkü Minecraft'ın ilk gününde bir yaratık olması imkansız. Oyunun zorluk modu normal şu an. İmkanı yok. Altta bir yerde mahzen var büyük ihtimalle. Gerçekten bak. Size tüm içtenliğimle söylüyorum. Altta bir yerde mahzen var. Şurada mı acaba? Şu evin altı. Arkadaşlar bulduk. Ve yemin ederim buldum. Şu evin etrafını bir gezelim öncelikle. Bir cacıklık, sumetlik, kronometrik, şerafetlik var mı? Tamam. Merhametliği bulduk. Abi şu yatağı kıralım. Gizli geçit burada. Büyük ihtimalle burada. Şimdi bu dakikadan itibaren izleyenler yorumlara meşale yazsın, kalp bırakacağım. Çünkü olay tam burada başlıyor abi. Meşale yazanlar yani çok, çok dikkatli izlesin. Bakalım paranormal bir olay var mı? Aşağıdan zombi sesleri geliyor. Ve emin değilim ama su var büyük ihtimalle. Benim ne olur ne olmaz bir şey yapalım biz. Kazma falan alalım. Hatta şöyle yapalım. Kılıç alalım elimize. Crafting table var mı abi? Elimizde büyük ihtimalle elmaslar o yüzden geldi. Crafting table'da şuradan çalalım. Eşya yapma masasını koydum moruk. Tamam mı? Hazır mısın? Elmas kılıcımızı da yaptık. Ekmeğimizi de yapalım. Şöyle ekmek de bol bol yapalım. Aşağıda bir şey karşılaşırsak. Bu beni izliyor ama hadi sorumuz hayırlısı. Cam bastık arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu dakikadan itibaren çok dikkatli izleyin. Şu an aşağı iniyoruz. Bir şey gördüm. Yemin ederim bir şey var aşağıda. Oğlum bir şey var. Öleceğim büyük ihtimalle. Yatağı şuraya koyalım. Spawn point çekelim. Koyamıyoruz lan yatağı. Hah. Evet. Şu an ayarladık. Allah belanı versin ki atladım. Allah belanı versin ki atladım. Çekil şuradan, çekil şuradan. Ah öldük. Şimdi ben envanteri koruyu açmıştım arkadaşlar bildiğiniz üzere. Tekrar giriyorum. Kaçacağım, kaçacağım. Kaçamadım. Kaçmam gerekiyor. Oradan kaçmam gerekiyor. Çok değişik bir yaratıklar. Oha, havada öldürdü lan beni. Tekrar iniyorum. Şansımız yok Katniss. Hop. Alırız, alırız. Kaçarız. Oha bir şey gördüm. Gelme buraya, gelme buraya. Şu an çok garip bir yerdeyim. Çok garip bir yerdeyim. Bunlar ne bu arada? Acayip derecede kork. Bu ne lan? Oha.
Bir dakika, şunu açalım bir. Allah belamı versin. Kaç kaç, onları öldür. Git onları öldür. Her ne yaratıksan esrarengiz kasabanın şeyinden çıkan bir yaratık galiba arkadaşlar bu. Git onu öldür. Git onları öldür lan. Moruk öldürsene. Öldür lan. Sen de öl o zaman. Ölmeyi hak ediyorsun. Gerizekalı korkak. Ben aşağı ineceğim arkadaşlar. Aşağıda büyük ihtimalle bir olaylar dönüyor ama nasıl ineceğim aşağıya? Onlar önümde durursa inemem. Dikilmiş önüme zampara gibi. Kaç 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 kaç. Kaçarız abi, kaçarız. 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 Ah, tekrar deniyorum. Çünkü aşağıda benim hatamda. O bir dakika bir dakika, bir şeyler fırlatıyorlar yukarıdan. Tekrar deniyorum. Benim hatamda ama bunu başarabilirim. Bu sefer son denemem arkadaşlar. Hadi sonumuz hayırlısı. Hop. Hayır hayır. Oh, tamam başardım. Kapı da bu taraftaymış. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Aşağıya indim şu an. Aşağıya ne var acaba? Çok merak ediyorum. Slime. Slime'ları bulmayacaktık değil mi? Burada olması gereken şeyler. Ha? Tutsak. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Burada da bir tabela bulduk tutsak diye.
Zarts.